Bir zamanlar, şehrin uzağında büyük bir hayvanat bahçesi vardı. Buradaki hayvanlardan kediler ve köpekler genellikle ayrı bölümlerde yaşar. Birbirleriyle pek iletişim kurmazlardı. Yılbaşı yaklaşırken, hayvanat bahçesindeki tüm hayvanlar heyecanlanmaya başladı. Özellikle kediler ve köpekler, bu özel geceyi nasıl kutlayacaklarını merak ediyorlardı. Bakıcıları onlara yılbaşı için süsler ve küçük hediyeler getirmiş. Ama yine de bir eksiklik hissediyorlardı. Yılbaşı gecesi geldiğinde, kediler kendi bölümlerinde, köpekler de kendi bölümlerinde küçük partiler düzenlemeye başladılar. Kediler yumuşak minderler üzerinde kıvrılıp yatarken, köpekler ise neşeyle havlayarak dans ediyorlardı. Saat gece yarısına yaklaşırken, aniden gökyüzünde parlak bir ışık belirdi. Tüm hayvanlar şaşkınlıkla kafalarını kaldırıp baktılar. Işık giderek yaklaşıyordu. Bu, kırmızı kıyafetler içinde, beyaz sakallı, tombul ve neşeli görünen bir Noel Baba'ydı. Noel Baba, uçan kızağıyla hayvanat bahçesinin tam ortasına indi. Kızağından indiğinde, kediler ve köpekler merakla etrafını sardılar. Noel Baba gülümseyerek onlara baktı ve şöyle dedi. Sevgili dostlarım, bu gece sizlere özel hediyeler getirdim. Noel Baba'nın çuvalından önce yiyecekler çıktı. Kediler için en lezzetli balıklar, köpekler için kocaman kemikler vardı. Ardından oyuncaklar geldi. Kediler için tüylü toplar ve köpekler için renkli toplar. Tüm hayvanlar sevinçle zıplıyor, havlıyor ve miyavlıyordu. Ama Noel Baba'nın en büyük sürprizi henüz gelmemişti. Cebinden sihirli bir değnek çıkardı ve hayvanat bahçesinin üzerinde salladı. Aniden, kedilerin ve köpeklerin arasındaki çitler kayboldu. Artık tüm hayvanlar bir aradaydı. Başta biraz tereddüt ettiler. Bir kedi karşısında duran köpeğe doğru yaklaştı. Köpek kediye doğru yönelip koklamaya başladı. Kısa bir süre sonra ikisi de sarıldı ve oynamaya başladılar. Noel Baba gülümseyerek onlara şöyle dedi. Sevgili dostlarım, bugünden itibaren hepiniz bir ailesiniz. Birbirinize destek olun. Ben her yıl gelip sizleri ziyaret edeceğim ve ihtiyaçlarınızı karşılayacağım. O geceden sonra, kediler ve köpekler birlikte yaşamaya başladılar. Birlikte yeni oyunlar icat ettiler. Köpeklerin kedileri kovalaması en sevdikleri oyun oldu. Kediler ağaçlara tırmanıp köpeklere yukarıdan bakarak onları kızdırıyor.
Köpekler de aşağıdan havlayarak kedileri indirmeye çalışıyordu. Ama hepsi bunun sadece bir oyun olduğunu biliyordu. Geceleri hep birlikte kocaman bir yuvarlak oluşturup uyuyorlardı. Köpekler dışta bir yuvarlak oluşturuyor. Kediler ise içte kıvrılıp yatıyordu. Böylece birbirlerini sıcak tutuyorlar ve koruyorlardı. Bahar geldiğinde kediler ve köpekler birlikte koşuyor. Yaz geldiğinde serinlemek için birlikte su birikintilerine atlıyorlardı. Sonbaharda ise düşen yaprakların arasında saklambaç oynuyorlardı. Yıllar geçtikçe hayvanat bahçesindeki diğer hayvanlar da bu uyuma hayran kaldı. Maymunlar, filler, aslanlar ve diğerleri de bu büyük aileye katılmak istediler. Noel Baba her yıl geldiğinde ailenin daha da büyüdüğünü ve mutlu olduğunu görerek gülümsüyordu. Yıllar sonra bu hayvanat bahçesi dünyanın en mutlu ve en uyumlu hayvanat bahçesi olarak ünlendi. Dünyanın dört bir yanından insanlar, kedilerin ve köpeklerin dostluğunu, diğer hayvanlarla nasıl uyum içinde yaşadıklarını görmeye geliyordu. Ve her yılbaşı gecesi, tam saat 12'de, gökyüzünde parlak bir ışık beliriyor ve Noel Baba'nın kızağı hayvanat bahçesinin üzerinde süzülüyordu. Kediler, köpekler ve diğer tüm hayvanlar heyecanla onu karşılıyor. Bir yıl boyunca yaşadıkları güzel anıları paylaşıyorlardı.